Selamlar. Geliştirici olarak hepimizin başına gelmiştir, değil mi? O sinir bozucu PDF dosyaları, içindeki veriyi bir türlü çekemeyiz. İşte bugün tam da bu konuya dalıyoruz. JavaScript ve React kullanarak bu PDF baş ağrısından nasıl kurtuluruz hep birlikte göreceğiz. Pekala, en temelden başlayalım. Herkesin aklındaki o ilk soru. Tarayıcıda sadece JavaScript kullanarak bir PDF dosyasının içindeki metni okumak, bu gerçekten mümkün mü? Cevap, evet, hem de kesinlikle mümkün. Ama asıl olay bunun nasıl yapıldığında yatıyor. Gelin o kısma bakalım.
Tamam, hemen kodlara, kütüphanelere falan dalmadan önce şöyle bir durup büyük resme bakalım istiyorum. Bu problemi çözmek için genel olarak 3 ana yaklaşım var. Önce bunları bir anlayalım.
Seçeneklerimiz şunlar. 1. İşi tamamen kullanıcının tarayıcısında, yani istemci tarafında halletmek. 2. Dosyayı sunucuya gönderip orada işlemek. Veya 3. En basitinden kullanıcıdan yardım almak, yani panodan veri okumak. Her birinin tahmin edebileceğiniz gibi kendine göre artıları ve eksileri var. Şimdi bunları tek tek inceleyeceğiz. İlk yöntemimiz en yaygın olanı, tarayıcıda yani client side'da çözüm. Olay basit. Kullanıcı dosyasını seçiyor, hop sizin JavaScript kodunuz devreye giriyor ve sunucuya hiçbir şey göndermeden veriyi doğrudan kullanıcının bilgisayarında işliyor. Bu ne demek? Hızlı, interaktif uygulamalar için biçilmiş kaftan.
Gelelim ikinci yönteme, işi sunucuya yıkmak. Eğer elinizde devasa dosyalar varsa ya da toplu işlem yapmanız gerekiyorsa, işte o zaman ağır topları sahaya sürüyoruz. Dosyayı sunucuya yolluyoruz, Node.js ile işliyoruz, tarayıcının kısıtlamalarıyla falan hiç uğraşmıyoruz. Özellikle arka planda çalışan, otomatikleşmiş işler için mükemmel bir çözüm.
Üçüncü ve son yöntem ise, dürüst olalım, birazcık tembellik içeriyor. Yani aslında PDF'i falan işlemiyoruz. Kullanıcıya diyoruz ki sen git PDF'ten metni kopyala, gel buraya yapıştır. Eğer uygulamanızın ihtiyacı sadece bu kadarsa inanın bana bundan daha basit ve pratik bir yol bulamazsınız. Evet, genel yöntemleri anladık. Şimdi gelelim asıl meseleye, çoğumuzun çalıştığı dünyaya, yani React evrenine. Peki tüm bunları React ile nasıl hayata geçireceğiz? Hangi paketleri kullanmalıyız? React dünyasında karşımıza çıkan ilk ve en popüler seçenek React PDF. Bakın, bu paketin ana olayı adından da anlaşıldığı gibi PDF'i uygulamanızın içinde güzelce göstermek. Metin çıkarma yeteneği var mı? Evet var. Ama bu daha çok bir bonus özellik gibi. Yani önceliğiniz kullanıcıya PDF'i göstereyim, sonra belki içindeki metni de alırım ise aradığınız şey bu. Şimdi işin biraz daha derinine, motor kaputunun altına iniyoruz. Karşınızda PDF JS Dist. Bu aslında bir önceki React PDF paketinin de kalbinde yatan ham gücün ta kendisi. Yani Mozilla'nın orijinal kütüphanesi. Eğer sizin derdiniz PDF'i göstermek falan değilse, bana sadece veri lazım, görüntüsüyle işim yok diyorsanız, işte o zaman arayüzle falan uğraşmadan doğrudan bu paketi kullanmalısınız.
Ve geldik üçüncü seçeneğimize, React PDF Viewer. Bu tam anlamıyla her şey dahil tatil paketi gibi. Kullanıcıya profesyonel bir deneyim sunmak istiyorsanız, yani içinde yakınlaşma, metin arama, yazdırma, indirme gibi bütün özellikleri barındıran hazır bir araç çubuğu olsun istiyorsanız, hiç düşünmeden bu paketi kullanabilirsiniz. Gerçekten eksiksiz bir çözüm. Tamam, şimdi 3 tane süper seçenek var önümüzde. Hangisini seçeceğiz? Aslında karar vermek çok basit. Kendinize sormanız gereken tek bir soru var. Benim temel ihtiyacım ne? Sadece PDF'i göstermek mi? Sadece veriyi çekmek mi? Yoksa hem gelişmiş bir gösterici hem de veri lazım mı? İşte bu tablo işinizi kolaylaştıracak o sihirli kopya kağıdı. Bakın, özetleyelim. Amacınız basitçe PDF'i ekranda göstermekse en popüler ve pratik çözüm React PDF. Hayır, benim görüntüyle işim yok, bana sadece veri lazım diyorsanız o zaman saf güç olan PDF JS Dist kullanacaksınız. Ama eğer hem gelişmiş bir arayüz hem de zengin özellikler istiyorsanız o zaman tercihiniz @React PDF Viewer Core olmalı. Bu kadar net. Her şey harika görünüyor, değil mi? Ama durun, bitmedi. Şimdi söyleyeceğim şey belki de en kritik nokta. Neredeyse her geliştiricinin ilk başta düştüğü bir tuzak var. Lütfen burayı çok dikkatli dinleyin çünkü bu sizi saatlerce sürebilecek bir sinir harbinden kurtarabilir.
İşte o altın kural. Elinizdeki PDF dosyasını açtığınızda içindeki metni fareyle seçip kopyalayabiliyor musunuz? Eğer cevabınız hayır ise, yani o metin aslında bir resim gibi ise, o zaman az önce bahsettiğimiz kütüphanelerin hiçbiri o metni okuyamaz. Bu kadar basit.
E peki ne yapacağız o zaman? Yani elimizdeki taranmış bir belge ise, bir resimden ibaretse, işte o zaman oyunun kuralları değişiyor ve sahneye bambaşka bir teknoloji çıkıyor, OCR. Yani optik karakter tanıma.
Bu iş için Tesseract.js gibi özel kütüphaneler var. Bunların yaptığı şey resim dosyasındaki harflere bakıp onları okuyup gerçek metin verisine dönüştürmek. Ama şunu unutmayın, bu bizim bugün konuştuğumuz konudan tamamen apayrı bir dünya. OCR başlı başına farklı bir uzmanlık alanı ve kendi zorlukları var.
Evet, artık alet çantanız dolu. Hangi yöntemler var? React dünyasında hangi paketler işinize yarar ve en önemlisi hangi büyük tuzağa düşmemeniz gerektiğini biliyorsunuz. Genel manzarayı çizdik. Şimdi top sizde. Sizin projenizin ihtiyacı bu araçlardan hangisi?